Teyzem, Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Gururla söylüyorum.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Yeni bir değişim lazım artık ülkeye. yirmi bir seneden beri yeter, yeter.
Recep Tayyip Erdoğan. Kılıçdaroğlu benim.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Benim de Kılıçdaroğlu.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Dürüst bir insan onun için. Her şeyden evvel insanın halinde anlayan, insan gibi konuşan insan. Öteleştirmiyor, kimseyi hor görmüyor, hoş görüşlü bir insan, demokrat bir insan.
Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Bilmiyoruz, biz yabancı olduğu için.
Ha, tamam, yabancı kullanamıyorsunuz ama.
Evet. Aynen aynen. Yabancı olduğu için sağ olasın.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Çünkü bak elimde ilacı görüyorsunuz. Değeri çok fazla olduğu için.
Ekonomik şartlardan dolayı.
Tabii canım, ekonomik. Neden olmasın?
Peki mevcut iktidar değişirse gidişat da değişebilir mi?
Tabii değişir. İlla ki değişecek. Mutlaka.
Ediyoruz.
Bir şey değil.
Demirtaş'tır.
Kendisi aday değil.
Aday olmasa da gönlümüz orada.
Demirtaş.
Aday değil teyzeciğim kendisi. Başka bir adayınız var mı?
Başka adayımız Demirtaş. Demirtaş ne diyorsun o olacak.
Teşekkür ederiz.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Atatürk, Cumhuriyet her zaman bu ülkeyi önde getirip kuran şeydir. yirmi bir senedir bunlar yaptı da ne oldu? Ülkenin kanını emdi. Bir ev çıkmış dört beş milyona, bir araba çıkmış iki milyona. Sosyal hayat diye bir şey yok, güvence yok. Deprem oldu, insanlar hayatını kaybetti oluk oluk. Dolayısıyla insanlar ev yapıp tekrar borçlandırıp, yani böyle bir hükümet olmaz, böyle bir şey olamaz. Bitmiş durumdayız yani. Teşekkür ederim.
Cumhurbaşkanı adayım geliyor, gelmekte olan.
Kimdir o?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyoruz fikriniz.
Ben de teşekkür ederim.
Şimdi reis kim olacak başka adam?
Tayyip Erdoğan kim olacak?
Reis aynen. Hep Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Öyle. Dünyaya ferman okuyor. En büyük liderimiz odur. Ondan başka lider tanımam yani.
Erdoğan, evet.
Reis, reis.
Neden reis?
Adam, adam. Avrupa'nın şu anda Osmanlı'dan sonra en fazla korktuğu, endişelendiği adam Reis Erdoğan.
Sizin adayınız kimdir?
Erdoğan.
Sizin adayınız kimdir?
Tabii ki de Reis Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Başkası yok.
Sizin adayınız kimdir?
Şekilde başkası yok, evet.
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Başka. Aynen, beğendiğimiz için o.
Sizin adayınız kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Tayyip, Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
E ondan başka adam mı vardı ülkede?
Doğru söylüyor.
Muharrem İnce ve Kılıçdaroğlu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Onlar boş insanlar. Bu, bu, onlar da lazım bize ki muhalefet olsunlar da işimize yararlar.
Kılıçdaroğlu sahtekar. Ülkeyi anı anda sattı zaten. P K K ile birlik yaptı. Her şeyi verdi. Eyvallah reis.
Boş ver, söylemeyeyim, o bende kalsın ama.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Muharrem İnce.
Neden Muharrem İnce?
İlgi var, odak var şu an.
Gençlerin ilgisini çekiyor.
Tabii.
Tayyip Erdoğan.
<laughs> Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
E işte iyi yönetiyor. İyi yönetiyor.
Reisimiz ya, devam.
Neden reis?
Yaptıkları her şey ortada.
Bana sorarsan Tayyip.
Neden Tayyip Bey?
Türkiye'de ondan başka yapacak bir tane adam yok.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Değişim şart artık. Ülkenin halini görüyorsunuz.
Kılıçdaroğlu. Artık Yeter, bıktık, usandık.
Neden Kılıçdaroğlu?
yirmi yaş her yeri sattı, sattı, yediler artık. Depremde de mi milletler salmıyor kızım? He? Almıyorlar mı? Herkes enkaz altında. Ne yardımı var? Halk hepsi kendi yapıyor. Herkes kendi imkan. Ben altı tane verdim. Bir apartmanda eğer imkanımız olmasaydı o birleri de altında dokuz daireydi. Onlar da ölürlerdi. Neredeler? Hepimize vergi ver. Kanımızı satıyorlar. Kızılay'ımızı satıyor. Ya ne yalanı, gitme abi. Sen, sen utan. Sen ona verdiğin için sen utan. Altı tane çocuk verdim. Allah sana da yaşatsın. Defol git. Halen anlamıyorlar. Biz yaşadık yaşadık. Ben altı tane kardeşimin çocuklarına eşini verdim ya. İçindeyim, enkaz altındayım. Yalanmış, ben utanayım. Siz utanın bu yaşta, sonra artık ayıkmıyorsanız kendiler utansın. Hakkımızı da helal etmem. Onunkiler de enkaz altında kalsın.
Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Memleketim onun için.
Memleketçi.
Hemşerisiniz.
Evet.
Yeterli bir sebep mi?
Yok.
yirmi senedir yaptığı ortada yani.
Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan. Hangi kanal?
Medyali YouTube'dayız.
Takip ediyorum. Sizin adayınız kim?
Biz söylemiyoruz efendim. Şu an tarafsız olmayı tercih ediyoruz.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Çünkü dürüst adam yani. Yalanı yok, dolanı yok.
Tayyip Erdoğan tabii ki ya.
Neden Erdoğan?
Ya nedeni var mı? Görülmüyor mu? yirmi senedir ülkeyi ihya etti. Hiç de değişim lazım. Biz devam ediyoruz. Reisimizi Allah başımızdan eksik etmesin. Ha, ayağına taş gelmesin.
Kapandı yani. Daha ne olsun?
Adayınız kimdir?
Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.
Sağ olun.
Cumhurbaşkanımız aynı Cumhurbaşkanı olacak. Başkası kim olacak? Ötekiler bir şey yapamaz. Türkiye'yi Amerika'ya satarlar onlar. Amerika'ya satan kişiler onlar. Amerika'nın uşakları onlar.
Tayyip.
Neden Tayyip?
Ya da Kılıçdaroğlu olsun.
Seçin birini.
Kılıçdaroğlu.
Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Odur, buna veriyor.
Muharrem İnce.
Neden Muharrem İnce?
Yani içinde bulunduğumuz koşullara bakınca yani bu kadar uzun bir dönem yapılmışlık var, doymuşluk var. Aç bir yönetimin gelmesi ve Muharrem İnce'nin genç topluma bakış açısı. Yani verdiği konuştukları bana daha ikna edici geliyor. Çünkü şey, şimdi isim vermek istemiyorum ama diğer liderlere baktığımda sadece bir iktidarla uğraşma derdi var. Sadece bir Recep Tayyip Erdoğan indirme.
Daha önceden Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermiş miydiniz?
Verdim.
Nedir kararınızın değişmesinin sebebi?
Bence ülkede şu an çok fazla şey var. Kesim ayrımı var. Orta kesim yok. Ya alttasın ya üsttesin. Bu yani. Çünkü altta kesim şu an gerekli standartları sağlanmıyor alt kesim. Yani asgari ücretle çalışan bir insan için gerekli standartlar sağlanmıyor. Yani devlet bunun için herhangi bir çalışması da yok. Mesela bugün için şöyle söyleyeyim. Herkes aynı şeyi söylüyor. Yine tekrar gibi olacak ama etin kilosunun bugün iki yüz yetmiş lira olması bence en yeterli sebeplerden bir tanesi. İnsanlar bulgur yiyerek, tahıl yiyerek beslenemez. Protein alması lazım. ben...
Peki mevcut iktidar değişirse ekonomik şartlar genel gidişatta değişebilir mi?
Değişebilir. Niye değişebilir?
Ben iktidar karşıtı bir insan olarak burada konuşmak istemiyorum ama şöyle bir durum var. Dediğim gibi bir doymuşluk var. Yani ilk geldiği zamanlardaki söylemlere bakın, şimdi söylemlere bakın. İnsanlara çok rahat hakaret edebiliyorlar mesela. Böyle bir olay var. E şimdi burada Recep Tayyip Erdoğan veya iktidar karşıtı bir insan olarak konuşmak istemiyorum ama yani böyle bir durum var. Alt kesime ayrıştırıcı bir olayı var. Ben yani dört dönem beş dönem yapılmış. Tamam, bu ülkeye faydaları da dokunmuş. Bunları inkar etmemek gerekiyor ama yani yeni bir aç bir yönetimin gelmesi bence ülke için daha iyi. Yani çünkü kendilerini kanıtlamak için bir şeyler yapacaklarını düşünüyorum. Ben, ben bu konuda şu an mevcut yönetime talip olan insanlar içindeki en faydalı olabilecek insanın Muharrem İnce olduğunu düşünüyorum. Çünkü şöyle bir durum var. Bir önceki seçimde bu insan Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısına çıkmış ve ülkenin neredeyse yarısının yakınının oyunu almış, büyük bir saygı görmüş, talep görmüş bir insan. Sağ olun.
Sizlere soralım ama bireysel soruyoruz. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Çünkü dünya lideri, dünya.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Niye? Başkan olduğu için, başkan adam gibi adam. Türkiye, Türkiye Bu dar zamanda Türkiye'yi idare eden bir adam.
Sizin adayınız kimdir?
Ondan başka birisi olur mu ya?
Benim adayım Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Çünkü dünya lideri. Eskiden Türkiye'yi kimse tanımıyordu. Şu an dünya tanıyor Türkiye'yi. O da sayesinde oldu. Benim köyde bin iki yüz kilometre Gümüşhaneliyim. Köyde dağın evimin önüne kadar adam asfalt yapmış.
Bu adamı beğenmeyenin gözü kör olsun.
Yani gerçekten öyle.
ya. Ne demek
Yani dünya lideri ya. Dünya lideri.
Soralım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
yirmi senedir görmediğimiz şeyleri bize yaşattı.
Ayağa kalktı ya.
Ha, yirmi senedir görmediğimiz şeyleri gördük yani. Ha şimdi git lokantalara bak. Lokantalara bak, hepsi tıka basa. Diyor ki diyor ekonomik kriz var. Ne ekonomik kriz? Bak burada Hacı Bekir Künç var. Hacı Bekir Künç. Girebilirsiniz mesela.
Sormaya devam ediyorum.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Neden? Adalet, hukuk, pahalılık. Yani böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Kılıçdaroğlu sonuna kadar.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Değişim olsun.
Daha önceden Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermiş miydiniz?
Vermedim yani.
Vermediniz.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Allah ondan bin kere razı olsun. Onun karşısında hiçbir lider göremiyorum. Kesinlikle göremiyorum. Bir şey söyleyebilir miyim? Bu ülkeyi bu hale getirdi. Nankörleri Allah yedirmesin.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Dünya lideri.
Benim de Erdoğan reis.
Neden Erdoğan?
Seviyoruz. Yani katkıları çok Türkiye'miz için.
Yani Dünyadaki bütün insanlar Recep Tayyip Erdoğan değerini biliyor ama bizim Türkiye'dekiler hep hain gibi bir şey işte. Hiçbir şey bilmiyorlar.
Adam gibi adam Erdoğan.
Kılıçlar.
Neden Kılıçdaroğlu?
Artık bir değişimi hak ediyoruz. Gençlikler için, gençler için. İş, kiralar, ondan sonra yokluk çok fazla. İnsanlar geçinemiyor.
Yani benim kendi evim var ama arkadaşlarım çoğu kirada. Kiralık ev bulmakta zorlanıyorlar. Asgari ücret çok az. Ondan sonra geçim.
Peki mevcut iktidar değişirse yerine gelen kişiler sizce bu düzeni değiştirebilecek mi?
geçim. E tabii e, aldığı zaman geriye dönük e, hemen düzeltmesi kolay olacağını zannetmiyorum. Çünkü biraz yirmi yıl kadar geriye gitti. yirmi yıl kadar. Ama üç dört senede toparlar inşallah diye düşünüyorum. İlk sene zannetmiyorum.
Benim bir adayım yok.
Neden adayınız yok? Oy kullanmayacak mısınız?
Yok, kullanmayacağım.
Neden kullanmamayı tercih ediyorsunuz?
Şimdi bu önümüzdeki senelerde kim gelirse gelsin bizi on beş sene geriye attılar zaten. Bu on beş seneyi düzeltmek için hiç yoksa otuz senesini sarf etmesi gerek. Kılıçdaroğlu gelse on sene yaşayacak. Tayyip olsa on sene daha var belki. Daha devamını.
Muharrem İnce var. Ne düşünüyorsunuz?
Muharrem İnce belki bir ihtimal diyorum. Neden diyorum? Adamın yaptıkları işteyse gençler tarafından herkes ayakta alkışlıyor. Bunu görebiliyoruz. İnşallah bütün gençlerimiz de bunu görüyordur. Z kuşağı, M kuşağı bahane. Herkes gördüğünü yaşıyor. Yaşlılar da telefon, telefon, onlar da bahane. Yani herkes gerekli hayatı yaşıyor.
Peki sizi ankete kararsız olarak mı alalım yoksa gönlünüzde bir aday var mı?
Gönlümdeki aday verirsem Muharrem İnce.
Teşekkür ederiz. İyi günler diliyorum.
Teşekkürler.
Kesinlikle Muharrem İnce diyorum ben.
Neden Muharrem İnce?
Ya sunduğu seçimler, siyasi politikalar çok güzel geliyor yani insanlara. Tamam, iktidar bu zamana kadar yirmi sene, yirmi beş sene neyse artık iktidarda kaldı. Ama gençler artık bir yenilik istiyor. Çünkü Amerika'daki mesela benim kuzenlerim de Amerika'da, Almanya'da gençlerin yaşam tarzını görüyoruz. Orada bir senede aldığın arabayı burada mesela gençler çalışıyor. yirmi senede alamıyor. Ben bir gece kulübü bodyguardıyım. Yani görmüş olduğum şeylerden dolayı iktidara teşekkür ederiz. Emekleri geçti. İHA'lar, SİHA'lar gerçekten ülkeyi savunma anlamında çok iyi yerlere getirdiler. Ama artık gençler de bir hareketlik istiyor ya.
Peki Muharrem İnce ikinci turda olmazsa ve Kılıçdaroğlu'yla Recep Tayyip Erdoğan'ın olduğu bir senaryo düşünelim. Oyunuz kimden yana olurdu?
Yani o zaman da oyum, şimdi açıkta konuşalım. Kılıçdaroğlu'nun hani ülke yönetme anlamında pek şey görmüyorum. Ama gençler bir şey de istiyor. Bakalım ya rüzgar neyi gösterir?
İkinci turda kararsız mısınız?
Belli olur. Amca bir dur hele ya, karıştırma şimdi ortalığı.
İkinci turda kararsız mısınız? Var mı?
İkinci turda kararsızım. Diyor ben galiba Tayyip Erdoğan'a vereceğim. Ama ikinci turda olabilir ama ve lakin ilk turda kesinlikle Muharrem İnce diyoruz. Bu dansla mansla alakası yok yani. Yenilik gerekiyor ülkeye yani.
Teşekkür ediyoruz.
Yani şimdi bakalım yani ülkeye yani.